Dünya sevgisinden kurtulalım. Dünya malından kurtulun demiyorum bakın. Mal kötü bir şey değil. Dünya malının sevgisi kötü bir şey. İmam-ı Azam'ın kıssasını hatırlıyor musunuz? Anlattım. Gemi kıssasını. Hatırladınız mı? Gemi kıssasını. Hadi ben tekrar söyleyeyim. İmam-ı Azam kitap okurken girmiş biri demiş ki talebesi, efendim gemileriniz battı demiş. İmam-ı Azam çok zengin. Günde 2 tane takım elbise değiştiriyor. Tanesi 500 dinarmış. Yani bugünkü parayla 5000 lira desen fazladır bile. 2 tane değiştirirmiş. İmam-ı Azam 2 tane değiştirirmiş. Niye böyle yapıyorsun dediklerinde hocalığa özenilsin diye yapıyorum dermiş. Sonra biri girmiş içeri İmam-ı Azam'a demiş ki efendim gemiler yalan habermiş, karaya çıkmış. Tamam demiş. İkisine de tamam demiş yani. Tamam. Sonra sormuş talebesi efendim gemiler battı dedik üzülmediniz, çıktı dedik sevinmediniz. Evladım biz gemileri denize saldık kalbimize değil demiş yani. Gemi de mal gidiyor bu arada. 3-5 gemi göndermiş mal satıyor İmam-ı Azam. Ama biz böyle aman arabamız çizilmesin, kaskomu yapalım, brandamı çekelim, tentenin altına mı koyalım? Her şeyimiz değil mi? Gece kalkıp tuvalete kalkıyorsa adam pencereyi açıyor. Ha araba yerinde duruyor, tamam kapatıyor. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Öyle değil mi? Şimdi kimse sanki böyle yapmıyormuş gibi bakmayın bana. Herkes öyle. Arabası olan böyle. Bakıyor uzaktan ama arabayı otoparklara kilitliyoruz falan. Adam gemi gemi trilyonluk mallar göndermiş de umuru olmamış. Allah bizi helal mal sahibi etsin. Helalinden geniş mal sahibi etsin. Ama bu dünya sevgisinden de gönlümüzü muhafaza etsin. Ölmekten korkmayın. İmansız ölmekten korkun. Allah imanla ölmeyi bize nasip eylesin. Önemli olan bu. O gün ya da bugün öleceğiz biz bir gün. O gün ya da bugün ama bir gün öleceğiz. Kazık kakan yok burada. İlla öleceğiz ama imanla ölelim inşallah. Tek gayemiz bu olsun.